Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem konusu deprem ve deprem sigortası ve doğal afet sigortaları, yani kısa adı DASK. Ee, gelişmeler var, biraz bunları paylaşmak istiyoruz. Örneğin gelişmelerden bir tanesi DASK'ın, yani zorunlu deprem sigortasının teminat limitleri arttırıldı. Kimler nasıl yararlanacak? Biraz onlardan bahsetmek istiyoruz. Geçtiğimiz programlarda yine zorunlu deprem sigortasını konu aldım, konu ettiğimiz programlarda sizlerden gelen sorular var. Bu programda biraz bu sorulara e, zaman ayıracağız. Sizlerden gelen sorulara cevap vereceğiz. Dolayısıyla varsa canlı yayında sorularınız yine iletebilirsiniz. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde yine DASK'ın gündeminde olan bir konu. O da e, afet sigortası konusu. Bildiğimiz kadarıyla artık zorunlu deprem sigortası bir kenara bırakılıyor, afet sigortasına geçiliyor. E, çalışmalar sürüyor. Ön bir bilgi alabilirsek sizlere paylaşmış olacağız. Efendim DASK Genel Koordinatörü Sayın Erdal Turgut canlı yayın konuğumuz. Tüm bu soruları kendisine ileteceğiz. Varsa sorularınız Noyan Doğan'ın Twitter ve Instagram adresinden sorabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarımız yayın esnasında bize ulaşacağınız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacak. Sorularınızı paylaşabilirsiniz. Süremiz el verdiğince kısa olursa Sayın Turgut'a soracağız. Bakış başlıyor efendim. Evet, DASK Genel Koordinatörü Sayın Erdal Turgut canlı yayın konuğumuz. Sayın Turgut hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum Noyan Bey, kolay gelsin.
Şimdi sorulara cevaplandıracağız. Biz ayırdık, arkadaşlar da e, hatta ekrana da verecekler soruları ama önce şu teminat artışını konuşmakta fayda var. E, bir iki cümle teminat artışından bahsederseniz mesela hem burada gelen sorulardan hem de etrafımdan gelen sorulardan bazı önemli noktalar var. Onu da sizin aracınızla paylaşmış olalım. Önce ne, ne, nedir teminat? Yani nereden nereye çıktı, nedir?
Evet.
Ondan bahsedelim.
Ee, Noyan Bey, malumunuz inşaat maliyetleri e, yükseldi piyasa şartlarına bağlı olarak. E, eskiden DASK e, metrekarede bin beş yüz sekiz lira yeniden yapım maliyeti, yani teminat veriyordu konutlara. Bunu biz üç bin on altıya, yani iki katına çıkarttık e, ve konutlarda altı yüz kırk bin liraya yükselttik teminat limitini. Bu ne demek aslında? E, Sizin altı yüz kırk bin liraya kadar e, hasarlarınız D A S K tarafından, deprem hasarlarınız daha doğrusu D A S K tarafından ödenecek demek. E, hemen sigortalarımızın aklına bir soru geliyor. altı yüz kırk bin lira yetmiyor.
İşte onu söyleyecektim.
Evet.
Düşük bulunuyor.
Düşük bulunuyor. Doğrudur. Şimdi e, Noyan Bey, bizim e, biliyorsunuz e, poliçemiz zorunlu bir poliçe. Dolayısıyla bu zorunlu poliçenin bütün tabana yayılması, e, herkesin alabilir seviyede olması lazım. E, dolayısıyla e, genelde biz bunu baz olarak kabul edip e, herkesin ulaşabileceği rakamlara tutmaya çalışıyoruz. Ama üst tarafta kendi evlerinin daha değerli olduğunu düşünen vatandaşlarımız sigorta sektöründe bu hizmeti veren sigorta şirketlerinden daha üstü için koruma alabiliyorlar. Orada bir sınır zaten yok.
Peki bu konuda bir şey soracağım.
Tabii.
Benim de çok kafama takılan bir konu. Şimdi sizin maksimum teminatınız e, üç yüz bin lira.
üç yüz yirmi bin liraydı, altı yüz kırk bin lira oldu.
En yüksek.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim. yüz metrekare bir konutun ki üç yüz bin lira değil mi şu anda?
Evet.
üç yüz bin lira bir teminatımız var. yüz metrekare bir.
Evet.
Ben ise evimin, konutumun üç yüz bin lira değil de bir milyon lira olduğuna itibar ediyorum. Çünkü bana göre piyasa değeri o konut.
Evet.
üç yüz bin lirasını otomatik sizden yaptırıyoruz zaten.
Hı hı.
Geri kalan yedi yüz bin lirasını da sigorta şirketten yapıyorum, yaptırıyorum. Deprem teminatı alıyorum.
Evet.
Şimdi hasar oldu. Şimdi siz zaten üç yüz bin lirayı ödüyorsunuz. Çünkü limitiniz bu. Sigorta şirketi de yedi yüz bin lirayı mı ödüyor?
Siz ama demin şöyle bir cümle kullandınız. Dediniz ki piyasa rayici bu.
Evet, evet, evet.
Şimdi şunu atlamamak lazım. Dairelerin alış satış fiyatı, yani piyasada işlem gördüğü fiyatları ödemiyor sigorta şirketleri. Biz de onu, evet, biz de ödemiyoruz, onlar da ödemiyor.
En güzel yerdeyiz şu anda. Evet, evet.
Biz neyi ödüyoruz? Yeniden yapım maliyetini ödüyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla o bir milyona satılan eviniz sizin yedi yüz bin liraya yapılıyorsa o üç yüzün üstündeki dört yüzü ödeyecektir diğer sigorta şirketi yeniden yapılması için.
Hmm, tamam.
Çünkü neden? E, arsa zaten sizin, bina şey sadece bina kullanımımız oluyor ve onundan e, sigortanın mantığı da yerin, yerine koymaktır e, kaybolan değeri. Dolayısıyla orada yeniden yapım maliyeti ödeniyor.
Tamam ama şunu da buradan şöyle bir uyarı yapalım Erdal Bey.
Evet.
Ya ben gidip bir piyasa değeri bir milyon deyip işte bunun primini ödüyorum. Dolayısıyla sigorta şirketi de onun primini bana çıkartıyor. Ben de o primi ödüyorum. Sigorta şirketi bana şunu demiyor. Yani hayır senin evinin değeri bir milyon değil, senin evinin değeri kardeşim yedi yüz bin lira demiyor.
yedi yüz bin lira. Evet.
bir milyon üzerinden yapıyor ama ben onun primini ödüyorum. Hasar olduğunda da primi bana iade ediyor fazlasını herhalde.
Evet.
Doğru mu?
Evet, e, bildiğim kadarıyla doğru. Bunun tersi de var e, Noyan Bey. Eviniz e, bir milyon lira, siz yedi yüzlük yaptırdığınızda eksik sigorta uygulanıyor.
Eksik sigorta uygulanıyor.
Diğerinde de aşkın sigorta deniyor buna. Dolayısıyla evin gerçek e, bedelini e, belirleyip e, sigorta yaptırmak çok önemli.
Tamam. Çok güzel. Yani piyasa değeri şudur, ben tok satıcıyım, şu fiyattan evimi satarım, fiyatı budur deyip de sigorta yapmanın bir anlamı yok.
Gereksiz prim ödemiş olursunuz.
Gereksiz prim ödemiş olursunuz yani.
Evet.
Evet, bu da iyi oldu çünkü hep şöyle bir şey var. Ya DASK şuraya kadar karşılıyor, benim evimin değeri on milyon, e işte üç yüzünü karşılıyor. Yani zaten öyle bir şey var. Benim evimin değeri on milyon, DASK veriyor zaten üç yüz bin. E yani bir anlamı yok ama öyle değil işin işi.
Değil, değil.
İşin doğrusu o değil kardeşim.
Evet, o değil.
Senin, o, senin tok satıcılığın ya da senin kendi kendine evine biçtiğin değer.
Değerle ilgili, evet.
Peki şimdi bir soru şu. Bu yeni teminatlar ne zaman uygulamaya girdi?
E, o girdi. Geçen aydan başladı ve girdi.
Tamam. Şu anda ben, benim zaten var mevcutta zorunlu deprem sigortası.
Kasım ayında. Evet.
Ne olacak? Ya bir şey yapmam gerekiyor mu?
E, yeni poliçe değil, eski ise bu teminat artışının hayata girmeden önceki poliçe üç ay önce o zaman bir e, ekle sizin de e, teminatınızı e, metrekare üç bin on altıya taşımanız gerekiyor.
Evet. üç ay önce yaptırmışım ya da dört ay önce.
E, bunun üstüne de bu arada çalışıyoruz Noyan Bey. E, İnşallah önümüzdeki dönemlerde e, teminat artışı gerçekleştiğinde otomatik olarak bütün poliçelerin aynı teminata kavuşması için bir çalışmamız var. E, o hayata geçtiğinde böyle olacak. Ama o geçene kadar e, sizin bir ekle e, yeni teminat limitine yükseltmeniz gerekiyor.
E, o söylediğiniz konu aynı zamanda artı bir prim artışı getiriyor.
E, şöyle olacak aslında baktığınızda planımız bu. E, tamamen hayata geçmiş değil. E, sene içinde e, normal şartlarda bir sonraki sene ulaşacağınız teminat artışına kadar tedricen bir artış olacak. Yani hmm. günlük olarak belki de değişecek sigorta primlerinin değeri. Bu neden ilk gün yaptırdığınızda taşınan riskle son gün yaptırdığınızda taşınan risk arasında da bir fark var. Dolayısıyla bu geçişte herkesin bir anda, trafik sigortasında sanıyorum böyle uygulanıyor zaten, aynı anda e, bu teminata kavuşması için ufak da olsa bir prim artışı olacak.
Ya o zaman buradan şunu söyleyelim. E, teminatlar arttı. Poliçesi eski olanlar, yani son bir ay içinde poliçesini yaptırmamış olanlar e, da eski teminatlardan sigortaları bulunuyor.
Evet.
Gidip e,
Ekle e, teminatlarını yeni hale, aynen öyle.
nereden aldıysa oradan yeni teminatları revize etmeleri gerekiyor.
Gerekiyor.
Ki gerekiyor herhalde zaten. Çünkü artık eski teminatlar çok düşük kaldı.
Evet. Çok basit bir işlem. Yani acentelerini ararlarsa hemen hallediliyor onlar.
Peki. Evet, sorulara başlayalım.
Buyurun.
Biz bu soruları çıkardık. Buradan gelen soruları arkadaşlar da ekrana verecekler. Ee, geçen yıl yüz yirmi T L'ye yaptırdığım poliçemi altı yüz seksen T L'ye sigorta şirketim bana sormadan yenilemiş. Yenileme yöntemi fiyat normal mi? Söylendiği gibi iki kat değil de beş kattan fazla artış var e, diye soruyor.
E, fiyat normal değil.
Fiyat değişiyor mu sizde?
E, yok Noyan Bey, bizde e, yanlış bir kanıya e, varmasın seyircilerimiz. Şey, bizim bir zam yapma durumumuz yok. Biz teminatı artırdığımız için onun bir çarpanı olarak prim artıyor. Ama e, maksimum artacağı kısım iki katı olacaktır. Hatta iki katı da olmayacaktır. Yenileme poliçelerinde yüzde on indirimi yüzde yirmiye çıkarttık. Daha da e, düşecek. Tam iki katı.
Ha öyle mi?
Evet. Bu sene şeyden e, teminat artışıyla birlikte yüzde yirmi uyguluyoruz artık. Dolayısıyla e, orada sanıyorum bir e, metrekare e, sorunu olabilir. E, yani metrekaresi elli gösterilmiştir ve şimdi iki yüz ellidir falan gibi bir problem olabilir. Spesifik olarak inceleyebiliriz. Mümkün değil. Yani bizim poliçemiz standart olarak her yerde aynı bedel. Dolayısıyla e, iki katına çıktı.
Ee, bunun içinde konut paket poliçesi olabilir.
Olabilir.
Ee, bilmiyor olabilir izleyicimiz.
Aynen ihtiyari kısım olabilir.
Yani bunun içinde kuvvetle muhtemel bir konut paket poliçesiyle olmuş bir poliçe var.
Doğrudur. Haklısınız. Olabilir.
Ee, konut sigortaları on iki yıl başka daireye yatmış, ne yapılabilir? Bu olası bir şey mi?
E, oluyor, çok da oluyor e, Noyan Bey. E, adres verilirken yanlış e, numaralar verilebiliyor. Ama biz e, genelde bu da şeyde çıkıyor karşımıza. E, hasar zamanı çıkıyor karşımıza. Bugüne kadar o yanlış e, adresten, hatalı girilmeden e, kaynaklanan hiçbir hasarı reddetmedik. Yani e, tahmin ediyoruz altı yerine dokuz yazılabiliyor. Ya da tapudaki e, numarayla şeydeki evin üstündeki yazan numaralar uymuyor. Biz e, sigortalarımızı mağdur etmiyoruz bu durumdan. Ama şey de önemli, doğru bilgi vermek de çok önemli.
Yani endişeye mahal yok.
Yok, yok.
Hasar sırasında olmaz ama düzeltmekte de fayda var yani.
Problem.
Bir dahaki yenilemede düzeltmekte fayda var.
Kesinlikle fayda var. Evet.
Şimdi biz geçen program burada e, sizin bir D A S çantanız vardı. Onu e, gösterdik izleyicilerimize.
Hmm. Evet.
E, biz şöyle bir şey geldi ya, biz bu e, yani D A S çantasını almak istiyoruz. Sorulardan bir tanesi o. Almak istiyoruz. Nasıl temin edebiliriz? Onu size bırakayım. Bu satılan bir şey değil.
Evet, bu satılan bir şey değil. Bizim zaman zaman acentelerimize, sigortalılarımıza hediye ettiğimiz, hele de son zamanlarda bizim Instagram sayfamız, böyle oradan sigortalarımıza günlük gelişmeleri çok paylaşmak istiyoruz. O yüzden de bir hareketlendirmek istedik. D A S K nokta T R adresimiz var. Oradan bir kampanya başlattık. Her hafta on tane çanta hediye ediyoruz oradaki seyircilerimiz.
Ne yapıyorsunuz? Soru soruyorsunuz.
Basit sorular soruyoruz orada. E, hatta iyi de oluyor, bilgilendirici sorular oluyor.
Geçen gün ben gördüğüm sorulardan bir tanesi. Gerçekten basit soru.
E, basit sorular, herkes cevap versin. Ya da zaten basit, D A S K'ın kendisi kolay aslında. O hap sorularla e, seyircilerimiz de e, kafalarda kalsın istiyoruz. Karmaşık bir şey olmasın. Çocuklar da çünkü takip ediyorlar, bakıyorlar. Oralarda da şeyler olsun. Oradan hediye ediyoruz. Hatta yılbaşında otuz tane hediye ettik. Şimdi her hafta hediye etmeye devam ediyoruz.
Öyle mi?
E, soru da basit, şey de basit. Bizi takip etmesi yeterli oluyor.
Her Cevap verene gönderiyor musunuz yoksa içinden o mümkün değil tabii.
Yok, her cevap verene gönderemiyoruz o kadar ama şey çok ilgi gördü.
Evet.
Zaman içinde artırmayı planlıyoruz bu anlamda.
Çok güzel.
Sigortalarımız günlük haber almak açısından da bizi orada takip etseler iyi olur.
Peki bu soru da benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar çıkarmışlar. Diyor ki evinde musluk kırıldığı için hasar oluştu. Ama DASK kabul etmiyor. Sadece deprem olup ev yıkılırsa gelip bakarız diyorlar. Neden böyle?
E, neden oldu?
Öyle demiyorlardır herhalde sizinkiler değil mi?
Çok açık aslında. <laughs> Evet, deprem olursa yok.
Yani evin yıkılırsa çağır bizi demiyorlardır.
Yok demiyor. Ya biz küçük hasarlara da gidiyoruz. Oralarda sıkıntı yok. E, ama e, hasarın deprem kaynaklı olması lazım. Bizim e, kriterimiz o. Hasar deprem kaynaklı değilse, musluk kendinden başka bir sebeple kırılmışsa e, o bizi şey yapmıyor, ilgilendirmiyor diyeyim. Ama eğer normal konut poliçesi varsa e, o kapsamda sigorta şirketlerine başvurabilirler.
Tabii bu vesileyle şunu da paylaşalım. Aslında bu musluk, musluk kırıldı, kapı kolu koptu falan gibi şeyler DASK'ın bir muafiyet dedikleri belli bir limite kadar, onun altı yani belli bir limite kadar sigortalı kendi cebinden karşılıyor.
Onun altında kalıyor. Evet.
Mesela şöyle bunun e, yüz metrekare bir konutta bugün teminat üç yüz bin lira diyoruz değil mi? E, muafiyet yüzde kaç?
Evet. iki, yüzde iki.
Yüzde iki. Yani ne kadar tekabül ediyor? Yüzde onu altı, yüzde onu otuz bin, altı bin.
Altı bin. Üç, altı bin. Evet.
Yani altı bin liraya kadar olan hasarı DASK ödemiyor.
Evet. Ee, ödemiyor.
Onun yukarısından.
Evet.
Dolayısıyla musluk kırılsa bile DASK bunu ödemeyecek.
Ödemeyecek şey içinde kalacak.
Bir anlamı yok yani.
Ee, bunu da niye ödemediğimizi de aslında söyleyelim.
Evet, niye var o muafiyet dediğiniz olay?
Ee, şöyle, bu işte demin de söyledik ya, poliçelerin ulaşılabilir olması bizim açımızdan çok önemli. Ee, Noyan Bey, bizim poliçemizin ortalama fiyatı Türkiye'de iki yüz yirmi iki lira. Yani iki yüz yirmi iki lira o kadar düşük bir rakam kaldı ki şey anlamında. Biz buralarda tutmaya çok gayret ediyoruz. Bunu da tutabilmemizin şeyi, sebeplerinden bir tanesi o uyguladığımız muafiyettir. O muafiyeti uygulamasak bu prim iki katlarına, üç katlarına çıkabilir. Dolayısıyla biz aslında depremden sonra küçük hasarlarla uğraşmaktan ziyade vatandaşımızın başına gelebilecek büyük bir felaketi ya da daha büyük felaketleri ödeyerek hayatına kaldığı yerden devam etmesi için uğraşıyoruz.
Ee, biraz mevcut soruların dışına çıkacağım.
Buyurun.
Ee, enteresan bir soru daha var şu anda, yani yeni gelenlerden. Bir izleyici diyor ki daire diyor yüz metrekare, iki artı bir, teras katım üç yüz metre, kapalı alan. Bunun içinde DASK yapa, bunu DASK'a dahil edebiliyor muyum diyor. yüz metrekare bir dairenin üç yüz metrekare nasıl şey oluyor? Kaçak o.
E, ilginç olmuş o.
Kaçak olmuş o.
Evet, biz zaten iki yüz on iki metrekareyle sınırlıyız.
Ha öyle mi?
Evet, iki yüz on iki metrekarenin üzerine teminat vermiyoruz DASK'ta. Dolayısıyla zaten e, normal şartlarda o kadarını zaten alamazdı bizden. E, ama iki yüz on ikiye kadar Yani tapuda ne yazıyorsa, tapuya işlenmişse yapıyoruz zaten.
O yüz metrekarenin üç yüz metrekaresi o biraz farklı bir şey olmuş o galiba.
Aynen öyle, biraz değişik oldu.
Yine farklı bir şey soracağım. Ee, diyor ki Kuşadası depreminde evim hasar gördü. Eksper eve gelmeden yedi bin T L ödeme yaptırdı. Bu durum sizce normal midir, uygun mudur diyor. Böyle bir şey olabiliyor mu?
Ee, olmaması lazım. Biz şimdi uzaktan ekspertiz çalışması başlattık. Eğer öyle değilse, e, uzaktan ekspertiz dediğimizde ne? E, doğrudan görüntülü olarak sigortalarımızla görüşüp e, çok küçük hasarlar e, olduğunda çatlak gibi böyle e, makyaj türü hasarlar dediğimiz dekoratif hasarlar, o tür bir hasar varsa orada anında tespit edip sigortalımızla da mutabık kalarak hemen hesabına para göndermek üzerine çalışıyoruz. Hatta başladık buna.
Ama çalışıyorsunuz.
Tabii tabii buna ufak ufak şeyde başladık ama bu öyle bir şey değil.
Kuşadası değil. Tamam, o zaman biz şöyle söyleyeyim.
Değil, öyle değil.
Bu, bu, bunu arkadaşlar size iletsinler. Burada başka bir şey var çünkü belli ki.
İletsinler. Evet.
Onu bir inceleyip buradan dönersiniz zaten, öyle diyelim.
Olmaması lazım. Biz çünkü ihbara bütün eksperlerimizi görevlendiriyoruz.
Ee, mevcut sorulara dönüyorum. Ee, yenilemede bir ayı geçtim. İndirimimi kaybetmek istemiyorum. Yenileyenlere indirimimi kaybetmek istemiyorum. Lütfen yüzde yirmi indirim kabul olsun. Yüzde, böyle bir şey var mı yani?
Ee, yok maalesef. Yani orada süre geçince yapamıyoruz. Sistemler izin vermiyor zaten.
Yüzde yirmi indirim mi var?
E işte demin size bahsettiğim oydu.
Totalde indirim.
Yüzde yenilemelerde yüzde on indirim yapıyorduk biz sigortalımıza bir ayı geçmediği sürece.
O zaten kaybolmuş. Bir ay geçmiş çünkü.
Şu, onu zaten yüzde yirmiye çıkarttık şimdi. Daha da değerli olduğu için sigortalımız haklı olarak şey yapıyor ama maalesef sistemler izin vermiyor zaten.
Peki. Poliçem bitmiş, üzerinden üç ay geçmiş. Deprem oldu. Faydalanabilir miyim teminat?
E, mümkün değil. E, zaten şey e, sürelerin içinde olması lazım o depremin, poliçe sürelerinin.
Kat mülkiyeti yapılmamış dört dairemiz var. Ayrı ayrı poliçe ödüyorum. Deprem olduğunda daire başı ödeme alabilir miyim?
Alabilirler. Orada sorun yok. Ödedikleri, evet, ayrı kat için, evet.
Zaten ayrı ayrı ödeniyorsa ayrı ayrı ödenir. Ee, ha, bu Düzce Gölyaka'dan bir izleyicimiz e, Ahmet Bey, köydeki evlerde D A S K neden geçerli değil diye soruyor.
Ee, çok güzel bir soru. Gerçekten Düzce'nin bu özellikle bu son deprem biraz daha bunu şeye getirdi, akıllara getirdi. Ee, Noyan Bey, biz doğal afet sigortasını, şey, zorunlu deprem sigortasını zorunlu afet sigortasına çevirme çalışmasındayız zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Orada e, özellikle şey orman yangınlarını da, afet şeklindeki orman yangınlarını da kapsayacağız e, DASK olarak. Dolayısıyla e, ormanlarımızda genellikle köy alanlarımızın e, yakınlarında olduğu için köy alanlarımızı da e, dahil etmek için e, şeylerimizi, çalışmalarımızı yapıyoruz.
Yani Nisan ayından sonra bu olacak zaten.
İnşallah olacak.
Peki.
Kanunen yoktu. Kanuni düzenlemeyle halledeceğiz onu.
Ee, bankada kredimiz var. O yüzden zorunlu kesiyor.
DASK'ı ve yüksek kesiyor. Bunu nasıl çözebiliriz diyor. Böyle bir şey mümkün değil. Bir benzer soru vardı çünkü bir önceden.
E, mümkün değil. Şöyle bir şey e, olabiliyor Noyan Bey. E, hani e, sigortalının inisiyatifine kaldığı zaman e, normalden daha düşük metrekarede gösterilebiliyor. Ama banka kendinin e, alacağını garanti etmek için tam metrekare üzerinden gösteriyor. Belki böyle bir fark olabilir kıyaslamada. E, çok emin değilim ama şey bizim dediğim gibi şeyimiz standarttır. E, primlerimiz banka tarafından kesilmesiyle acente tarafından ya da sigorta şirketi tarafından kesilmesi arasında normalde hiçbir fark yok.
Peki. Ee, canlı yayında gelen sorulara biraz döneceğim. Kasım ayında iki dairemi de sigortalattık. Yeni durumla teminat artışından bahsediyor.
Evet.
Fark mı alınacak? Gitmezsek, yeniletmezsek boşuna mı sigortalatmış olacağız? Çok güzel bir soru bu.
E, Kasım ayında
Yani sigorta yaptırmış, e, bu yeni eski eskiden yaptırmış, eski teminatlardan.
yeni durumla. Evet. Evet.
Şimdi yeni teminatlar çıktı diyor. Eğer yaptırmazsam boşa mı sigortam olmuş olacak diyor.
E, boşa olmayacak da düşük bir e, tazminat alacaklar.
Heh.
E, çok küçük bir farkla onu e, artırmaları gerekiyor. Yani eskiden bin beş yüz sekiz lira olan metrekare teminatı ki hasar olsa Allah korusun bin beş yüz sekiz üzerinden alacaklar. Ama o eki yaptırdıklarında üç bin on altıya çıkacak teminatları.
Peki. Ee, biz haftaya Ankara'dayız. Sizle birlikteyiz galiba.
Evet inşallah.
DASK'ın yeni e, merkezinde yayın yapacağız.
Evet. Evet.
Buradan da o vesileyle duyurmuş olalım.
Evet.
Ee, yani haftaya görüşeceğiz tekrardan izleyicilerle. Hem de Ankara'da o büyük ana merkezden. Valla izleyiciler kaçırmasın derim. Enteresan. Erdal Bey çok ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.